GETAP'ta yaş gruplarımız 4-5 yaş, 6-7 yaş, 8-9 yaş, 10-11 yaş, 12-13 yaş ve 14 artı olarak uygulanmaktadır. 14 artı olarak uygulanan program aynı zamanda ergen ve yetişkinler için de uygulayabilmekteyiz. GETAP, bireyin kendi kendine uyguladığı bir program değildir. GETAP sadece uygulayıcı eğitimi almış uzmanlar ve profesyoneller tarafından uygulanan seanslı bir programdır. Tamamen kağıt kalem uygulamaları şeklinde olduğu için bireyle yüz yüze ya da online olarak uygulanır. GETAP içerisindeki zihin performans testi, dikkat, konsantrasyon, hafıza, mantık muhakeme ve işlemleme hızı gibi genel puanı bize gösteren bilişsel süreçleri değerlendirme testidir. Birey GETAP'a geldiğinde biz onu ilk olarak zihin performans testini alırız. Zihin performans testi GETAP yazılımına girildiğinde bize dikkat, hafıza, konsantrasyon, mantık muhakeme ve genel puanı gösteren bir rapor sunmaktadır. Bu rapor doğrultusunda bireyin bilişsel süreçlerinin ne olduğunu, güçlü ve zayıf yönlerini rahatlıkla görebilmekteyiz. Daha sonrasında rapor doğrultusunda bireyi GETAP'la geliştirme sürecine alırız. Geliştirme sürecinde GETAP yazılımı üzerinden seans oluşturulur ve bireye yüz yüze ya da online olarak uygulanır. GETAP haftada 2 seans şeklinde uygulanır. Her 24 seansta bir bireye kontrol testi yapılır. Yani zihin performans testi 2, zihin performans testi 3, zihin performans testi 4 gibi testler uygulanarak bireyin gelişimi raporlanır. Yani birey başlangıçta neredeydi, nereye geldi, nasıl bir gelişimle karşı karşıya kaldık, nasıl bir değişim gösterdi ve hangi alanlarda gelişim gösterdi, bunu raporlarız. GETAP, bireyin bireysel performansına dayandığı için her birey için ayrı özelleştirilmiş programlar içermektedir. O yüzden dikkat problemi olan bireylere, konsantrasyon problemi olan bireylere, öğrenme zorluğu yaşayan bireylere, hareketliliği yüksek, odaklanma problemi olan bireylere, ödev yapmakta zorlanıp ödevini kendi başına yapamayan bireylere, normal düzeyde olup bilişsel performansını arttırmak isteyen bireylere ve üstün zekalı bireylere koruma programı olarak uygularız. Teşekkür ederim.